Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, ben Nihan'ın annesi.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte annem kombinimi seçecek. Bu şekilde.
Evet,
Bu arada komik gözükmesin diye saçını böyle yaptım. İstersen değiştirebilirsin. Bu şekilde. O zaman hadi kombinimizi seçelim. Hani bir şeyler söylemek ister.
tamam. Evet. Şimdi ne seçiyoruz?
Burada suratlar var ve ten rengi var. İstersen bu renkte yapabilirsin. Bu renkte, bu renkte, bu renkte, bu renkte.
Hmm, anladım.
İstediğin renkte yapabilirsin.
En baştaki kalsın bence.
Tamam.
Sonrasında yüzlere bir bakayım. Şöyle genel anlamda.
Uykulu, sinirli falan.
Yok sinirli olmasın. Pozitif olsun. Şu olsun Nihancığım. Olur mu?
Bence de çok tatlı.
<laughs>
Burada direkt kıyafetler var. Bence buraya geçelim. Burada da zırhlar var.
Tamam.
Şu hayvan gibi şeyden takmak ister misin? Böyle yanında yoldaş gibi bir şey. Bak şöyle duruyor.
Tamam. Şu ortadaki nasıl oldu o? Ne? Ha, yoldaş gibi arkadaş.
Evet. Şu.
Tamam, şu güzel.
Tamam, o zaman bunu 20 elmasa senin için alırım.
Tamam.
Buradan böyle şeyler var. Mesela yürüyüşleri. Bir dakika şunu şöyle çekelim. Yürüyüşleri böyle yürüyor. Komik komik şeyler var.
<laughs>
Böyle var. Bak anne, bu tam bir tekvandoya uygun değil mi?
Evet, bence de tekvando olsun. Bizim sporumuza da uygun. Yaptığımız spora değil mi?
Evet.
Kardeşlerinle birlikte gittiğin spora da uygun.
Hı hı. O zaman sen birazcık daha tekvando kombini yapmak istiyorsun.
Evet, tekvando kombini.
Burada saçını şey yapabilirsin.
Toplayalım saçlarını bence tekvando kombini.
Bence de. Şöyle var.
Tamam.
Saçını toplamış.
Oo, çok güzel oldu. Mavi de güzel gitti.
Evet.
Başka bir de şu sarıyı bir deneyelim.
Böyle var.
Aa, o da güzel oldu.
Böyle örgülü var.
Ama mavi daha havalıydı bence.
Bence de.
Senin seçtiğin. Evet.
Bu da oynayan saç özel yani.
Oo, vay.
Böyle şeyler var ama şey, evet kıyafetler var.
Kıyafette mi bunlar? Hmm. Hangisini seçelim bakalım.
Bu birazcık tekvando uygun gibi ama çok da değil.
Biraz bence saçıyla uyumlu olsun. Bu nasıl?
Güzel, bayağı güzel bence.
Şu nasılmış? Oo, bu da güzel. Şu nasıl? Hmm.
Bizim giydiğimiz beyaz kıyafet.
Başka? Evet. Beyaz da olabilir. Şu nasıl?
Biraz ama bu doktor gibi.
Evet, o biraz doktor gibi oldu. Evet, bakıyoruz, bakıyoruz. Bence şu ilk seçtiğimiz daha şeffaf gibi.
Bence de bayağı güzel. Yani çok benzemiyor ama evet çok benzemiyor ama birazcık benziyor.
Soft. Ya illa şey olmasına gerek yok.
Hı hı.
Yani ona kalırsa beyaz seçmemiz lazım da tekvando için.
Evet. Evet, şimdi altını seçeceğiz. Etek seçemeyiz zaten altına.
Hmm. <laughs> Tamam, fazla hareketliyiz çünkü.
Evet.
Şu nasıl? Vay. Havalı, havalı, havuç kafalı. Havuç kafalı da değil bu, mavi kafalı.
<laughs>
Şu nasıl?
Şu var aslında şöyle.
Oo, bence bu süper oldu. Çünkü neden?
Evet.
Biraz tekvandoyu da andırdı. Bol paça falan, değil mi?
Hı hı.
İspanyol paça.
Şunun altı var ama bu etekli olduğu için bunu seçelim.
O da hoşmuş ama bu daha tekvando tarzı.
Evet. Evet. Şimdi o zaman şapka takmak istiyor musun?
Sportif, rahat olsun.
Sportif. Şöyle sportif şapkalar var mesela böyle.
Şapkaya çok gerek yok ya. Bence saçını kesiyor.
Bence de.
Bence gerek yoksa şapka kullanmayalım.
Kulaklık zaten orada takılmıyor diye biliyorum.
Zaten fazla hareketli olduğu için şapka da durmaz. Kulaklığa da gerek yok.
Eldiven takmak ister misin?
Eldivene de bence gerek yok.
Şöyle yarım kol var.
Bakayım bir tane tak çıkar.
Böyle. Bir de şu var.
Hmm.
Şöyle var. Şöyle var. Bu yarım kollular, yani yarım el, parmaksız.
Hmm. Bence hiç gerek yok ya. Bakayım. Ya da bir tane takalım ya sanki.
Tamam.
Yani daha havalı oldu sanki.
Bir şey gelebilir kollarına.
Şu nasılmış?
Biraz garip durdu bu sanki.
Şu senin taktığın, bir dakika şuna bakalım.
Böyle bir şey.
Aslında bu çok uyumlu değil mi?
Hı hı.
Tamam, bu olsun.
Zaten bu takımından çıkmıştı.
Öyle mi? Tamam.
Evet. Burada botlar var ama bot kullanmıyorum. Ben de daha çok spor ayakkabı seçelim. Çünkü burada çorap yok.
Hı hı. Bence de. Bence de.
Burada spor ayakkabılar var ama çok fazla uymuyor. Burada böyle bir bot var. Ama bot olmaz.
Aa, bence bu güzel. Bu süper oldu, evet.
Bu güzel mi? Tamam, bu olsun bence de.
Hı hı.
Bir de sen seç. Ben çok fazla dokunmuyorum. Gözlük ister misin?
Gözlük, şuna bakalım. Vay. Acayip hava kattı. Of. <laughs> Ama bu biraz uzaylı tekvandocu gibi oldu değil mi?
<laughs> Evet.
Dur bakalım şu nasılmış?
Değişik bir tek bence.
Yok. Bu da biraz kokoş oldu sanki şu. Ya bence tekvando yapan gözlük takmasın.
Bence de. Hani ben normal gözlüğümle yapıyorum ama
En fazla şu olabilir ama gerek yok. Bence hem gözlerini de kesiyor, yüzünü kesiyor.
evet.
Bence gerek yok.
Bence de. Maske takmamıza gerek var mı böyle?
Mm, mm, mm. Maske de gerek yok.
Son olarak
Yüzü gayet neşeli ve hoş.
bence de. Son olarak böyle kanat gibi şey var.
Bence gözükmeli. O da yaratık gibi oldu ya. Boş ver. Kanadı da takma.
Böyle çantası var.
İnsansa insandır.
Böyle.
Onlar neydi? Çanta mı? Yok ya, çanta ağırlık.
Evet.
Ne gerek var?
Bence de.
Daha free olsun.
Hı hı. Evet, şimdi o zaman alıyoruz. Bu hayvanı da alıyoruz. Bu da şimdi alıyoruz.
Çok güzel.
Satın aldık. Evet, bir tane kombinimize kaydedelim. Şuna kaydedelim. Arkadaşlar bakalım annemin tekvando kombinine. Bence gayet güzel oldu. Mesela şimdi hareketler yapsın.
<laughs> Hadi yapsın.
Bize böyle uçuyor. Sonra şöyle koşuyor.
Ay, siz de öğrenin bunları Nihan.
Bence de.
Uçma hareketini öğrenin bence.
Vay, şimdi bir kişiye yapalım mı bunları?
Matrix'teki gibi.
Bakalım ne tepki verecek.
Tamam, yapalım.
Bir kişi bulalım arkadaşlar. Şimdi bir dakika.
Şöyle. Evet anneciğim, buralar köprüler. Evet arkadaşlar, geldik. Burada bir sürü insan var gördüğünüz gibi. Ama hepsi telefonuyla meşgul anne bak.
Evet.
Şöyle birileri var. Bakalım mı? Tatlımmış adı da.
<laughs>
Üstüne atlıyorsun kızım. Bak döverim ha, gelme.
Dövmüyoruz, dövmüyoruz.
<laughs> Evet.
Sadece hareketlerimizi, öğrendiklerimizi gösteriyoruz.
Evet. Ama arkadaşlar siz de evet.
Sana da öğretebiliriz diyoruz.
Arkadaşlar size birisi böyle bulaşmak isterse hemen saldırmayın ama korkutabilirsiniz. Evet, bu şekilde.
Yok, biz gösteriyoruz öğrendiklerimizi.
Hı hı.
Bak işte biz bunları öğrendik diye.
Evet, şaka yapıyoruz yani arkadaşlar.
Şiddete hayır.
Şiddete hayır.
Konuşarak çözebiliriz bütün problemlerimizi.
Bence de. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bence çok eğlenceli bir video oldu.
Ama kıyafetimiz çok güzel oldu değil mi Nihan?
Evet, çok havalı oldu.
Çok beğendim. Saçı, kıyafeti çok uyumlu.
Bence de.
Wonderful.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer annemle böyle daha çok videolar isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma, videoma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.